Allah'ın kulunu sevmesinin işaretleri. Ali İmran suresinde buyurulmuştur ki, Ey Peygamber, de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı affetsin. Zira Allah çok affeden ve çok acıyandır. Hadis-i şerifte ise şöyle buyurulmaktadır. Ebû Hüreyre, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Her kim bir dostuma düşmanlık ederse ben ona karşı harp ilan ederim. Kulum kendisine emrettiğim farzlardan bence daha sevimli herhangi bir şeyle bana yakınlık sağlayamaz. Kulum bana farzlara ilaveten işlediği nafile ibadetlerle durmadan yaklaşır. Nihayet ben onu severim. Kulumu sevince de adeta ben onun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli ve yürüyen ayağı olurum. Benden her ne isterse onu mutlaka veririm. Bana sığınırsa onu korurum. Allahu Teala tarafından sevilmek, dinimizin bize ulaştırmak istediği en yüce hedeftir. Her hedefe ulaşmanın yolları olduğu gibi, bu büyük sonuca erebilmek için yapılması gerekli işler de vardır. Öte yandan ise Allah'ın bir kulunu sevdiğini gösteren işaretler vardır. Az önce okuduğumuz ayet-i kerimede bu işaretlerin başında gelen hususun Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme uymak olduğu ortaya konulmuştur. O halde kulun Hz. Peygamber aleyhisselama uyması, onun izinden ayrılmaması, gerek inanç, gerekse amel olarak onun çizgisinden gitmeye çalışması gerekmektedir. Allah'ı gerçekten seven herkes Hz. Peygamber'e uyar. Peygamber Efendimiz'e uyan herkesi de Allahu Teala sever. Böyle bir çizgiden uzak kalanlar için Allah sevgisi de, Allah tarafından sevilmek de kuru bir iddia olmaktan başka bir anlam taşımaz. Buna göre az önce belirttiğimiz hadis-i şerifte ise öncelikle bir kulun farz olan görevlerine ek olarak nafile ibadetlerle Allah'a yakınlık kazandığı ve sonunda Allah'ın sevgisine ulaştığı belirtilmektedir.
Demektir ki farz ve nafilelerde devamlılık göstermek Allah'ın sevgisine işaret olmaktadır. Her işinde dürüstlük görülen, istekleri yerine getiren, tehlikelerden uzak tutulan kimsenin bu hali de onun Allahu Teala tarafından sevildiğini gösterir. Çünkü Allahu Teala sevdiklerini yardımsız bırakmaz. Zaten hadisimizdeki işiten kulağı, gören gözü olurum ifadeleri hiçbir zaman Allahu Teala'nın o kulun vücuduna gireceği anlamına gelmez. Bu beyanlar ilahi yardımın o kulun bütün hayatını kapsayacağı anlamı taşır. İman edip yararlı işler yapanlara Rahman olan Allah gönüllerde sevgi uyandırır. Meryem Suresi 96. ayeti mucibinde man ve sal, amal muhabbeti çeker. Önce şu noktayı belirtelim ki Allahu Teala'nın kulunu sevmesi demek, o kul için hayır murat etmesi, ona hidayet ve nimet vermesi demektir. Allahu Teala'nın buğz etmesi de kulun azgınlığını arttırıp azat etmesi demektir. Gök halkı veya sema ehli meleklerdir. Başta Cebrail aleyhisselam olmak üzere meleklerin bir kulu sevmesi, o kul için dua ve istiğfarda bulunmaları anlamına gelir. Hadis-i şeriften anlaşılmaktadır ki, Allahu Teala bir kulu sevdiği zaman onu meleklere ve insanlara da sevdirir. Buradan şu sonucu çıkarmamız mümkündür. Müslümanlar arasında sevilen bir kişinin bu durumu, onun Allah katında da sevildiğinin göstergesidir. Aynı şekilde salih insanların ve Müslümanların nefret ettiği kişinin bu durumu da onun Allah'ın buğz ettiği bir kişi olduğunu gösterir. O halde kimlerin kimler tarafından sevilip sevilmediği son derece büyük önem arz etmektedir.